Sessizlik lütfen. Böyle de çok uslu bebelerim vardır yani. Neyse. Şu anda e, çorabımı e, bebelerim gördü bu markayı. Siz de görün istedim. Tarz böyle çorap. Şimdi soracaksınız, linkini isteyeceksiniz biliyorum. <laughs> Hiçbir yerde bulamazsınız çünkü ben yırttım. Neden acaba? Çünkü sabahtan öyle küçücük deliği varmış. Haberim o yokmuş, öyle geziyordum. Sonra dedim ki yok, bir işi yapıyorsak hakkını sonuna kadar verip yapacağız. Tuttum zart diye böyle evet, yırttım. Azerbaycanca diyecektim, cırdım. Ha. Diğerinde yaptım. Şimdi nasıl? Nasıl benim zoram? Mülk mü? Evet. İşte gördüğünüz benim bebeler. Şimdi ders çalışacağız. Hazır. Tutun el ele.